Şimdi Peygamberimiz Efendimiz buyuruyorlar ki, kişi 3 defa Ya Rabbi senden cennetini istiyorum diye dua etse, cennetle lisanı hal ile dua edermiş. Ya Rabbi bu kulun duasını kabul et.
Beni
Beni bu müminle şereflendir.
Allah Allah.
Şimdi bu konuşmayı izleyen kardeşlerimiz var.
Evet.
Hadi şimdi onlar da el kaldırsınlar.
Amin.
Amin.
Amin. Bismillah.
Yüce Mevlamız sana hamdolsun.
Elhamdülillah.
Peygamberine salat ve selam olsun.
Amin.
Ya Rabbi bizi cennetlerine erdir.
Amin.
Ya Rabbi bizi cennetlerine erdir.
Amin.
Ya Rabbi bizi cennetlerine erdir.
Amin.
Bize muhallet olan vildanın ve hurilerin hizmet edeceği cennet nimetlerine mazhar kullarından eyle.
Amin.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.
Amin ya Rabbi.
Hizmet edecek vildan olacak, huriler olacak ve altından gümüşten servis takımları olacak. Ve özel kaynağından alınmış, mühürlenmiş, baş ağrısı vermeyen, sarhoşluk vermeyen özel içkiler sunulacak. Bütün bunlar olacak. Bütün bunlar kime olacak? Ha, bütün bunları tamamlayan da zirvede şuhlukta olan kadınlar için erkekleriniz, yani sizler olacaksınız. Erkekler olarak kimler olacak? Şuhluğun zirvesinde, cazibenin zirvesinde kadınlarımız olacak. Şimdi eşlerimiz olmadan bizim cennet hayatını sürmemiz mümkün mü?
Elbette.
Biz olmadan onlar için cennetin, ha zannetmesinler ki ya bizim ahlakı kut olan bu adamdan dünyada çektik. <laughs> Ahirette de mi çekeceğiz? Öyle değil. Rabbimiz ne buyuruyor? Ve neza'na ma fi sudurihim min ghillin ihvanen ala sururin mütekabilin. Onlar birbirine yönelik tahtlar üzerine kurulacaklar. Ama biz onların ruhlarından dünya hayatında kalplerinde var olan kin gibi, kıskançlık gibi, haset gibi, korku gibi bütün bunları ne yapacağız?
Çekip alacağız hepsini.
Söküp alacağız. Onlar aynı ahlak üzerinde olacaklar. Ya bizim aklını 40 sene gördük bu dünyada. Bizim herifi de gördük, saçları da
Döküldü.
döküldü. Bu adamla mı bu hayat sürecek?
Mevla bizi bu cennetin manevi ve maddi nimetlerini özümseyecek biçimde yaşayacak tarzda bizi inşa-i cedid ile ne yapacak?
İnşa edecek yeniden.
İnşa edecek. Yepyeni varlıklar olarak ne yapacağız?
Orada varlığımızı sürdüreceğiz.
Varlığımız.
Ebediyen sürdüreceğiz.
Evet. Şimdi